Herkese merhaba. Alfabenin dördüncü videosuyla karşınızdayım. Bu videoda dört tane yeni harf öğreneceğiz. Bunlar aslında Türkçedeki sert ünsüzler diyebiliriz. Yani Türkçedeki P, Ç, T, K sert ünsüzlerine karşılık gelen harfler. Hemen isterseniz zaman kaybetmeden birinci harfimizle başlayalım. Benim birinci harfim Ç harfi. Bunun Ç harfi olduğunu nasıl aklımızda tutabiliriz? Hemen şuraya yazıyorum. Hatırlarsanız bizim C harfimiz vardı. C harfimiz bu şekildeydi. Ben C harfinin üzerine bir tane nokta koyuyorum. Bu kadar. Bu şekilde Ç'ye dönüşmüş oluyor. Bu aslında neye benziyor? Biz de Türkçe'de buna benzer bir şey yapıyoruz. C'nin altına bir nokta koyuyoruz. Ç'ye dönüşüyor. Korece'de ise altına değil de harfin üstüne noktamızı koyduğumuzda Ç'ye dönüşüyor. Sonrasında ikinci harfimiz K harfimize geldiğimizde. Bu benim K harfim. Bunu da aslında ayırt edebiliriz. Yine tekrardan şuraya yazıyorum. Bu hatırlarsanız benim G harfimdi. Ancak ben bu harfin ortasına bir çizgi çiziyorum. Bu şekilde sertleşiyor ve K harfini oluşturuyor. Üçüncü harfime bakıyorum. Bu ise benim T harfim. Şimdi yine tekrar şuraya yazıyorum. Hatırlarsanız bu benim D harfimdi. Ben yine bunun ortasına alıyorum. Bir çizgi çiziyorum. Bu T'ye dönüşüyor. Son harfimize geldiğimizde ise maalesef ki böyle bir şey yapamıyorum. Bir benzetme yapamıyorum. Bu benim P harfim. Tamam. P harfim. Tekrardan bakarsak Ç harfim, K harfim, T harfim ve P harfim. Dört tane harfimiz var dördüncü tablomuzda. Şimdi gelin isterseniz beraber buradaki heceleri okuyalım. Burada isterseniz videoyu durdurup kendiniz okumayı da deneyebilirsiniz. Şimdi birlikte okuyacağız. Birinci hecemizde zaten buradaki Ç harfimizi görüyoruz ilk harfte. İkinci harfimizde sağa doğru bakan bir çubuk var. Demiştik ki sağa doğru bakıyorsa A. O zaman ça diye okuyorum. Ça. İkinci heceme geçtiğimde ise burada yine benim Ç harfimi görüyorum. Üstte, altındaysa O harfimi görüyorum. İkisini birleştiriyorum o zaman ço.
Peki K'ye geldiğimde yine birinci harfim burada görüyorum K harfim. İkinci harfim yine sağa bakan bir çubuk. A, birleştiriyorum K. Daha sonrasında bu tarafa geçtiğimde birinci harfim yine burada öğrendiğim K harfi. İkinci harfim zaten üsttekiyle aynı. Bu da O harfim. Okuyorum Ko. Peki şuraya geçtiğimizde T harfimizin hecelerine bir bakalım. Burada birinci heceme bakıyorum. Birinci hecem zaten, birinci harfim zaten buradaki benim T harfim. Buraya yazıyorum. İkinci harfim yine aslında buradakilerle aynı. Benim A harfim. Okuyorum Ta. Buraya geçtiğimde yine aynısı. Birinci harfim T harfim. İkinci harfim ise O harfim. Okuyorum To. Son olarak buraya geliyorum. Birincisi zaten şurada gördüğümüz P harfi. İkincisi ise yukarıdakilerle aynı. Benim A harfim. Okuyorum Pa. Ve son heceme geldiğimde ise burada yine birinci harfim P, ikinci harfim O, okuyorum Po. Bu şekilde Ç, K, T ve P harflerimiz. Şimdi gelin isterseniz beraber biraz okuma alıştırması yapalım. Evet, hadi gelin birlikte buradaki kelimeleri okuyalım. Dediğim gibi yine burada durdurabilirsiniz ve kendiniz okuyabilirsiniz. Şimdi zaten birlikte okuyacağız. Birinci kelimemize bakıyoruz. Burada az önce öğrendiğimiz Ç harfini görüyoruz değil mi? Bu benim Ç harfim. Üzerinde artık noktası var. Hemen yanında dimdik bir çubuğum var. Bu benim İ harfimdi. Altına bakıyorum. Burada benim N harfim var. Hemen ikinci heceye geçiyorum. Burada benim G harfim var. Ve bunun altındaysa da U harfim var. Okuyorum. Çingu. Çingu. Arkadaş anlamına geliyor bu kelimemiz. İkinci kelimeye geçiyorum. Burada birinci harfim az önce öğrendiğim K harfi, değil mi? Sonrasında ikinci harfime bakıyorum. Sola doğru bakan bir çubuğu var. O zaman bu benim yumuşak O harfim. Nasıl çıkarıyorduk biz bunu? Ağzımızı A der gibi açıyorduk ama O sesini çıkartmaya çalışıyorduk. Yani O.
O. O zaman bu hecemiz ko şeklinde okuyoruz. Buraya geldiğimde ise bu benim P harfim. Ve son olarak yine dik bir çubuğum varsa bu da benim İ harfim. O zaman hepsini birleştiriyorum. Kopi, kopi, kopi kahve anlamına geliyor. Kelimelerimiz de bu şekilde.